Damak tadını aşk ile harmanlayıp misafirlerine sunan Alanya Payidar Restoran ve Kafe görkemli bir törenle Alanya'da hizmete açıldı. Alanya sanayisi içerisinde küçük bir işletmeyle hizmet sektörüne adım atan ve yıllar sonra Bizim Mutfak Catering firmasını kurarak Alanya'da marka haline getiren Ömer ve Serpil Ülkü Çiftçi'nin Aşkın Çilesiz ile ortaklaşa kurduğu Payidar Restoran ve Kafe, İş ve siyaset dünyasının önemli isimlerinin de katılımıyla gerçekleşen törenle Bektaş Mahallesi'nde hizmete açıldı. Eşsiz Alanya manzarası ve canlı müzik eşliğinde lezzetli yemeklerin yer aldığı Payidar Restoran ve Kafe'nin açılış kurdelesini Alanya siyasetinin ve iş dünyasının önemli isimleri birlikte kesti. İşletme ortaklarından Serpil Ülkü, Aşkın Çilesiz Dim TV'ye konuştu.
Şimdi biz bizim mutfak catering'le bu işe başladık. Toplu yemek sektöründe. Tabii müşterilerimizin bir talebi vardı hani alakartta için. Lezzetler hani alakart bizim orada gelip yiyebileceğimiz yerimiz olsun diye. Bunun üzerine burayı Payidar oluşturduk.
Ortağımın müşterisiydim. Uzun zamandır da beraber bir ticaret ilişkimiz vardı. Ticaret ilişkimiz dostlukla da devam ederken böyle bir alanda beraber çalışma teklifinde bulundu. Girdik, ben sanatımı icra ettim. Zaten ortağımın sanatı belli, ismini duyurmuş, bu konuda el lezzetiyle Alanya'da zaten isim yapmış biriydi. İki ustayı bir araya getirdik. Böyle bir mekan oluşturduk. Bu saatten sonra da müşterilerimize tesis ettik artık geriye kalan onların.
Tüm Alanya halkını bekliyoruz.
Aynen öyle.
Açılışta konuşan Alanya Pansiyoncular ve Lokantacılar Odası Başkanı Hüseyin Değirmenci, "Umarım bu işletmemiz Alanya'mızda çok bereketli, güzel ve kazançlı bir süre geçirir" diye konuştu.
Değerli arkadaşlar, sanayide küçük bir lokanta olarak başlayan hikaye bugün burada çok nezih bir işletme olarak ticari hayatına devam etmeye çalışan Serpil Hanım kardeşim, Ömer Bey kardeşim de başarılar diliyorum. Bugün burada bu açılış için beraber bulunuyoruz. Siyasi parti ilçe başkanlarım var. Rektör hocamız burada ve sayın sevgili siz davetliler. İnşallah bu işletmemiz de Alanya'mızda çok bereketli, güzel bir kazançlı süre geçirir ve yaptıkları bu emeğe değer ve bundan sonra da onları da mutlu bir şekilde görmeye devam ederiz diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Ben gelmedim. Tamam. Hadi geçmiş olsun. Tamam. Tamam.